Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün iki Haziran iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Türkiye, Hazar'da yeni bir gaz sahasına ortak oluyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Hazar Denizi'ndeki Şafak Asiman sahasına yüzde otuz payla ortak olduğunu açıkladı. Osman Gazi Filyos Limanı'na ulaştı. Osman Gazi Yüzer Üretim Platformu ile Karadeniz'deki doğalgaz üretiminin iki bin yirmi altıdan itibaren ikiye katlanacağı, böylece sekiz milyon hanenin gazı yerli kaynaklardan karşılanır hale geleceği tahmin ediliyor. Diğer yandan Osman Gazi Yüzer Üretim Platformu ile yeni bir üretim kabiliyeti kazanan Türkiye, yurt içi ve yurt dışı hedefleri doğrultusunda filosunu genişletmeye hazırlanıyor. Enerji Bakanı Bayraktar, Osman Gazi'ye bir kardeş gelecek, iki bin yirmi sekizde yeni bir yüzer üretim platformumuz olacak dedi. Romanya'dan öz tüketim enerji tesisleri için yatırım çağrısı. Romanya hükümeti enerji dönüşümü hedefi kapsamında şirketlerin öz tüketim yenilenebilir enerji yatırımlarını desteklemek üzere üç yüz on milyon euroluk yatırım destek paketi açıkladı. Çağrıyla öz tüketime yönelik olarak rüzgar, güneş ve hidro kaynaklarından yeni elektrik üretim kapasitelerinin finansmanı amaçlanıyor. Lisanssız santrallerde kapasite kısıtı devam ediyor. Nisan ayında toplam on beş adet lisanssız güneş ve rüzgar enerji santralinin iletim sistemine bağlantı başvurusu bölgesel kapasite kısıtı nedeniyle teknik değerlendirmeye alınmadı. Elektrikli araç şarj ağı işletmecileri Estasyon, Ovolt ve Şarj nokta net güçlerini birleştirerek ortak hizmet verme kararı aldı. Yeni yapı kırk dokuz şehirde üç yüz otuz dokuz istasyon, beş yüz yirmi iki ünite ve altı yüz elli soket sayısına sahip. A D M G L Z Elektrik Dağıtım Grubu iletişim şebekeleriyle erişim sağlanamasa da elektrik tüketilen kırsal bölgelerdeki sayaçları uydu desteğiyle uzaktan okumaya başladı. Planlama ve Teknoloji Direktörü Meriç Ger, bazı kırsal bölgeler hala haberleşme erişiminin dışında. İşte bu noktada uydu tabanlı sayaç okuma sistemimiz devreye giriyor dedi. Umutlu H E S'e ilave G E S devrede. Tatlıpınar Elektrik Üretim Anonim Şirketi'nin işlettiği Umutlu Hidroelektrik Santrali'ne eklenen üç nokta dört megawattlık ilave kaynak güneş enerji santrali devreye girdi. Yeni devreye giren G E S'le birlikte Tatlıpınar'ın işletmedeki kurulu güç toplamı üç yüz yirmi bir megawattın üzerine çıktı. Bilgin Enerji Kırklareli'de depolamalı R E S kuracak. Yaklaşık bir milyar altı yüz yirmi sekiz milyon T L yatırımla kurulacak santral otuz türbin ile yetmiş beş megawatt kurulu gücünde olacak.
Petrol ihracatçısı ülkelerden oluşan OPEC grubu üyesi sekiz ülke, petrol üretimini Temmuz ayında bir önceki aya göre günlük dört yüz on bir bin varil artırma kararı aldı. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları OPEC'in üretimi artırma kararına rağmen jeopolitik gerilimler ve benzine yüksek talep nedeniyle yükseliyor. Piyasalarda Brent'in varili altmış beş dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise altmış üç dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında üç Haziran iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin dört yüz otuz üç lira on beş kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat yirmi yirmi bir aralığı için üç bin üç yüz doksan dokuz lira, minimum fiyatı saat on beş on altı dilimi için beş yüz bir lira iki kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.